Rüyada kus darısı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kus darısı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kus darısı görmek. Kus darısı kus darisi görmek, zorluklarla ele geçen mal ile tabir olunur. Satin almak veya satmak beyaz dari gibi yorumlanır. Kus darisini yedigini görmek iyi degildir. Kus darisi az veya çok toplu veya daginik, pismis. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.